Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kırtasiye alışverişimi inceleyeceğiz. O zaman hiç beklemeden başlayalım. Bu gözlük temizleme mendili arkadaşlar. Aranızda ben yeni gözlük kullanmaya başlıyorum ve ben bunu yeni keşfettim doğal olarak. Aranızda çok çoktur, çok zamandır gözlük kullananlar varsa bunu aranızda bilenler vardır. Benim gözlüğüm bu arkadaşlar. Ve bu mendil çok güzel temizliyor. Sanki gözünüzde hiç gözlük yokmuş, varmış da hani camı yokmuş gibi hissettiriyor. Tertemiz ediyor yani. İçinden bu şekilde bir sürü gözü var. Bir sürü şey paketi var. Her birinin içinden ikişer ikişer paket çıkıyor. Bunların içine açıyorsunuz. Kolonyalı mendiller var. Bunlarla siliyorsunuz ve parıl parıl oluyor camları. Bu pembe pusula arkadaşlar. Benim bu şey, benim anahtarlığıma uyum sağlayacağını düşünerekten ben bunu anahtarlığıma takacağım. Ben böyle büyük anahtarlıkları çok seviyorum. Çantanın dibinde anahtar aramakla hiç uğraşamam şimdi kapının önünde. Büyük olduğu için elime atar, elime atar atmaz geliyor. Bunu da anahtar, anahtarlığıma uyum sağlayacağı için almak istedim. Hatta hemen şöyle takayım. Öyle. Bu Fatih'in ikili kurşun kalemi. Şunları açmaktan nefret ederim ya. Çok zor oluyor. Dur aç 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 videoyu.
Arkadaşlar aranızda benim Arkadaşlar aranızda benim gibi olanlar var mı? Şu paketleri açmaktan nefret ediyorum. Çok zor oluyor ya. Ama kalemler bu şekilde ve gayet güzel kalemler. Arkasında ikisinin de silgisi var. Gayet tatlı kalemler. Böyle bir tane dörtlü kurşun kalem seti var yine. Kurşun kalem seti derken içinde dört tane kurşun kalem var. Bu şekilde dörtlü tatlı el çizimine benzeyen, üstünde desenler olan. Markasını söylemeyi unutmuşum. Bunlar Fatih markası. Bunlar da bu şekilde Oska'nın Fine Liner kalemleri. İnce uçlu tüken... Ay yine ince uçlu tükenmez kalem dedim. Görüyor musun ya? Rengarenk böyle ince uçlu keçeli kalem diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, bende alışkanlık olmuş, sürekli ince uçlu tükenmez kalem deyip duruyorum ya. Bunlar da Pensa'nın böyle renkli tükenmez kalemleri. Renkleri dışarıdan çok güzel duruyor. Bunları videonun sonunda belki bir kağıda deneyebilirim. Neyse, kapatamadım şimdi. Bunlar da Pensa'nın yine pastel tonlu keçeli kalemleri. Bunlardan bende fosforlularından vardı. Pastellerini de görünce almak istedim. Bunları da böyle ayrı ayrı aldım. Kurşun kalemler kayyolu.
Şunları da ucunu göstereyim bir tanesini. Ben bunların da az önce dediğim gibi fosforlularını kullandım. Gayet memnun kaldım. Bunlar da bu şekilde tükenmez kalemler. Mikro. Mikro. Ucu biraz şey olmuş mürekkebi. Bu şekilde Fatih'in iki tane kalın kalemleri var. Pembe ve mavi renklerinde. Bu şekilde iki tane kurşun kalemi Fatih'in. Mavi olan biraz kenarlarından zarar görmüş, biraz deforme olmuş ama olsun, yine de kullanılır durumda. Yani çok kötü bir şey yok. Bu da pastel renklerde yumurtlayan silgi. Bunları çoğunuz biliyorsunuzdur. Kirlendikçe arkasına takıyorsunuz, yeni renk çıkıyor. Bu şekilde. Üzerinde farklı desenler olan bir tane yumurtlayan silgi. Kalem çektim. Evet, bütün malzemelerimizi inceledik. Herkesi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, ben sizin için kalemleri denedim. Bu şekilde bir deftere. Zaten bunu hatırlayanlarınız varsa bir videoda tanıtmıştım. Neon beşli tükenmez kalem. Bu şekilde tonları. Pas Pensa'nın neon keçeli kalemleri bu şekilde. Pensa'nın pastel keçeli kalemlerinden sarısı beni hayal kırıklığına uğrattı. Maalesef içi boş arkadaşlar, içinde ucu yok. İçinde ucu yok. Maalesef. Üzüldüm yani. Çok seviyorum. Çok güzel kalemlerdi. Yani tonları çok güzel. Pensa'nın neon jel kalemleri. Bu şekilde. Pensa'nın da gayet güzel tonları. Bu arada yazımı da çok yumuşak Pensa'nın. Oscar'ın liner kalemleri. Osaka'nın liner kalemleri. Osaka'nın liner kalemlerinden de mavi olan beni çok üzdü. Bunun da içi boş. Tam bir hayal kırıklığı. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Hoşça kalın.